Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Gerçeğini söylersem önce bak kardeşimsin. Senin bu giyimini hiç beğenmiyorum.
Teşekkürler.
Özgür de özgür.
Genel olarak bak kalbine bir şey gelmedi.
Özgür.
Genel olarak ben Iğdır ili için bunu söylüyorum.
Doğrudur.
Giyim konusunda bayanlar çok yani çok aşırı yani ahlak dışı giyimi kullanıyorlar.
Özgür de özgür.
Abi bir saniye.
Abi Iğdır'da, Iğdır'da, Iğdır tamam da Iğdır'da en kapalı giyinen Aleyna Hanım.
Ben Iğdır için diyorum bacım. Iğdır için konuşuyorum.
Evet ya.
Bak Iğdır, bak sana
Hayır hayır ben tercih etmiyorum. Bak benim kızımın yaşındadır. Ben on nüfusum var. Ben on çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
sinirlenme, sinirlenme.
Hiçbir bu giyimi hiç tercih edemiyorum. Kesinlikle yani Iğdır üç dört senedir giyim konusunda berbat olmuştur. Bunu tercih edemiyorum. Yani bak Cenab-ı Allah senin bu vücudunu bak kızımsın diyorum.
Sadece üç dört sene değil abi ya. Hı hı.
Cenab-ı Allah ancak sen de evlenen kişi görebilir.
Sinirlenmeden, sinirlenmeden.
Böyle yani kim görürse haramdır.
Öyle abi, öyle.
Öyle mi kızım?
E şimdi e, İbrahim Bey doğru
Öyle.
Bak Cenab-ı Allah haram kılmış.
söylüyor.
İnsanoğlu niçin örtünür?
Ama abi, abi ama senin de haramdır.
Şimdi bak kardeşimsin, beni dinle. Beni dinle. Şimdi o şekil giyinmişsin. Herkesin gönlü sana atıyor. Bak ben bunu gerçeğini söylüyorum. Ben on, on nüfus babasıyım. Benim de ailem var, kızım var, oğlum var, gelinim var, torunum var.
Özgür, herkes özgür.
Yani bu Iğdır'ın giyimi kural dışıdır, berbat bir şeydir.
Adam camiye...
Abi ama erkeklerin de giyimi çok yanlış. Erkekler dar pantolon...
Kadına karşı, kadına karşı erkekler temiz giyiniyor.
Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Kardeşime bunu dedim.
Erkekler dam pantolonlarını giyiniyorlar, şort giyiniyorlar. Gö Abi
Erkek olsun, kadın olsun ben bu giyimi hiç tercih edemiyorum.
E sen de başka ülkeye git.
Cenab-ı Allah'ın haram kıldığı şeyler millet yüzde seksen onu, onu öne getirmiş, onu kullanıyor. Doğru diyor mu kardeşim? Şimdi sen bu şekil giyinmişsin, haramdır.
Allah kıya
Biliyor musun? Özün de biliyorsun haramdır.
Ya oğlumun artist mi yaşayacak bize ne kardeş ya?
Abi seninki de haram.
Benimki nerem haramdır?
Abi bak,
Müslüman Müslümanı uyarmalı ya, o da şey
Ben erkeğim, bak
Ya
yapıyor.
kolum kapatsan sıcaktır.
adam camiye girip orada çıkıyor, oturuyor bak.
erkek kadın diye bir şey yok İslam.
Erkek kadın ayrımı vardır canım kardeşim.
Niye vardır abi?
Vardır. Bak Cenab-ı Allah bir şart koymuş. Erkeğin ayrı var, kadının da ayrı bir giyimi vardır.
E ne yapalım?
Abi sizin giyiminiz de ona kalırsa İslam'a uygun.
Ben bak şimdi sen benden iyi biliyorsun. Sen bu giyimin haram mı değil midir?
Haramdır.
Ha, teşekkür ederim. Benimki de haramsa sen de bu konuda sen haramsın.
Şimdi bir saniye, bir saniye.
Giyinmişsin.
Mikro, mikrofon bu tarafta.
Benim sana kollarım açık, senin göğsün açık canım kardeşim. Ayıptır. Ha, tabii ki açıktır. Göğsün açık, kolların açık.
Seninki de açık abi.
Canım kardeşim ben, sen yine beni anlamadın.
Abi senin de göz.
Abi, abi bir saniye.
Ben, sen yine beni anlamadın.
Neyse boş ver İbrahim, kapat.
Abi şimdi Kur'an-ı Kerim'e göre
Bunu ben hiç hiç tercih edemiyorum.
yo yo tartışalım.
Neyse boş ver.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'e göre insanlar mahrem yerlerini kapatmalıdırlar.
Aynen.
Ee, benim inandığım Kur'an-ı Kerim'e göre benim de boğazıma kadar kapatmam, başımın üstüne hafif de olsa bir örtü örtmem gerekir.
Evet. Evet.
Bu benim inandığım tesettür anlayışıdır.
Evet.
Sünnetlere göre, yazılan sünnet kitaplarına göre yeri geliyor peçe kapatmak, yeri geliyor çarşafa girmek gerekir.
Evet. Evet.
Ee, şimdi evet benim giyimim yanlış fakat sizinki de yanlış.
Sanki çarşafdaki mi doğru?
E ben ben diyorum sanki yanlış, sen kadınsın, haramdır.
Ee, zira bir saniye.
Erkeğin bak erkeğin sana gönlü düşer.
Ama fakat
Peşinde kapkaççı gelir seni taciz eder. Ama beni taciz edemez, ben erkeğim.
fakat Müslüman bir abi
Niye erkeğe de tecavüz ediyorlar?
Hayır, hayır alakası yok.
abi bir hay bir saniye durur musunuz?
Hayır, hayır. Biz onu tartış.
Herkes
Güzel fiziğin Cenab-ı Allah seni ne güzel yaratmış. Ancak seninle baş başa olduğun senin hayat arkadaşın görebilir.
Erkeklerin fiziği güzel değilse benim suçum değil ki abi.
Ona haram değildir. Bana da haramdır, bu topluma da haramdır.
Neyse uzatma.
Sizin göğ, boğaz kısmınızı, bu kısmınızı da görmek bana haramdır.
Ben bak ben diyorum ben erkeğim. Bak ezan okunur. Senin giyindiğin bak kızımın yerindesin. Haramdır. Yakışmıyor. Cenab-ı Allah haram kılmıştır.
Ama bu kadar sakal bırakmanız gerekir sizin.
He? Aynen. Şimdi benim de on bak eşim var, üç tane kızım var. Sadece elleri gözleri açıktır.
Maşallah.
Ma tabii ki maşallah.
Neyse uzatma.
Her evin kuralı her evin reisi yönetebilir.
Evet.
Şimdi senin baban kardeşin sana değerse değer. Deme hakkı vardır kızım böyle haramdır gezme.
Babam diyor ki daha güzel kıyafetler alalım sana.
Aa, demek baba seni tercih ediyor bu yola, tebrik ederim seni.
Hangi yoldayım ben?
Çok güzel bir yolda. Allah ona kurban.
Ben, ben bak bu yorumunuz yanlıştır. Iğdır için söylüyorum. Iğdır yıllardır bayan kısmı giyim konusundan berbattır, bunu söylüyorum.
Sizce de biraz cinsiyet...
Son nokta koyuyorum. Haramdır, haramdır. Çünkü sen benim kızımın yaşındasın. Benim gönlüm sana atmaz ama haramdır. Bir gencin gönlü sana atar. Göğsün açık, memen açık. Bu Cenab-ı Allah haram kılmış. Ben senin yüzüne açık söylüyorum.
Tamam.
Nereye gidersen sorarsın haramdır, haramdır, haramdır.
Evet. Şu an.
Canlı yayında nerede olursan ol bu, bu prensip haramdır, bu giyiminiz haramdır. Ben tercih etmiyorum.
Yani şu an yayındayız, haberiniz var değil mi?
Bu haberim var. Bütün Türkiye bir duysun. Türkiye'de bilhassa Iğdır'da giyim konusunda bayanlar çok açık saçık geziyor. Bunu hiç tercih etmiyorum.
Erkekler çok açık geziyor, ben bunu hiç tercih etmiyorum.
Hayır. Erkek, erkek gelse de haram değildir.
Şort giyiniyorlar. Buralarını açıyorlar.
Cenab-ı Allah bayan kısmını haram görüyor.
Göğüsleri açılmış.
Şimdi benim kızım yanlışsın.
Abi sen de yanlışsın.
Tamam kapat kapat İbrahim.
Ben yanlışsam teşekkür ederim.
Vallahi göğsün açılmış.
Ben bunu tercih ediyorum.
Sen bunların önüne geçemezsin,
Ve ben de bunu tercih ediyorum.
Aa, tabii seni, senin görüşünde, senin karakterinde normaldir.
geçemezsin.
Benim karakterimde haramdır. Cenab-ı Allah haram kılmıştır.
Evet.
Nereye gidersen, nerede sorursan sor. Ancak senin o vücudunu seninle evlenen, dünya evine giren beyefendinin hakkıdır. O beyefendi senin vücudunu görebilir. Diğer topluma haramdır, haramdır. Sen büyük günah işliyorsun. Kendini boyalayan, kendini açık saçan gezen o da erkeğin tam sahtasıdır. Erkek değildir. Erkek olan tertemiz giyinir. Namusu, çoluğu, çocuğu için gidip çalışır akşama kadar. Alın teriyle para kazanır. Akşam huzurlu eve gelir. Oyla karı arasında savaş olmaz, sıkıntı olmaz. Bunu tercih ediyorum canım kardeşim. Bu diyeceklerim bu kadardır. Ben bu konuyu tercih etmiyorum. Haramdır. Bu giyimimiz haramdır, haramdır.
Tebliğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Siz konuşmak istiyorsunuz.
Ha. Ben on çocuk babasıyım.
Herkes özgürdür.
Böyle bir karaktere sahip değiliz canım kardeşim.
Herkesin aile yapısı farklı diyelim.
Ha. Aile yapımız böyledir. Sen benim kızımın yaşındasın. Ben bunu sana layık göremiyorum. Bu giyimi layık göremiyorum.
Ya tamam derejine kadar.
Iğdır için de layık göremiyorum.
Neyse derejine kadar.
Zaten toplumlar boyunca kapanmak aslında üst kademe kadınlara ait olan bir şeydir.
Ha. İran'da, İran devletinde üç sene önce bir kadının saçını, sadece açık saçını gördüler. Onu öldürdüler. Dünyada iklim savaş oldu. Nedir? Aşiret, şeriat haramdır diye Kılmadılar.
Abi o son damlaydı. İran'da tecavüz edilen kadınlar idam ediliyor. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz evet.
İran...
Iğdır serbesttir ama. Türkiye'nin diğer illerinde serbest.
Neyse onu boş ver İbrahim, kapat gitsin.
Bakın.
Ben ezan okunur, ben bunu tercih edemiyorum. Beni konuşturdun, ben gerçeğini sana söyledim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ama benim kızımın yaşındasın. Bu giyinim yakışmıyor, layık değildir. Aile yapısına yakışmayan giyimdir. Teşekkür ederim.
Ben
Canınızı
Neyse git
teşekkür ederim, sağ olun,
tamam.
ezan okudu, git namazını kıl.
teşekkürler.
Gideceğim, namazıma gideceğim.
Siz konuşmak istiyordunuz tabii.
Hadi bak sana bir şey söyleyeyim mi? Iğdır çok küçük bir yer, tamam mı? Günde belki on kere aynı sevmediğim insanlar önüme çıkıyor.
Evet, hepimizin ortak problemi.
Nalet olsun. Evet. Şimdi şunu söylemek istiyorum. İnsanlar çıkıp da namaz kılıyor. Namaz kıldıktan sonra gelip o
Sesi biraz yükseltelim.
Buyurun ya merhaba.
insanlar var ya şimdi gidip namaz kılıyor. Yüzde altmışı diyelim. Sonra çıkıyorlar böyle oturuyor. Allah şahidim olsun. Gelen giden kadınlara bakıyorlar.
Evet.
Yani o zaman onlar bakmasınlar. Niye bakıyor? Kadınlar özgürdür. Bunun önüne geçemezsin. Afur kadın kendi şey yapsın. Sana ne? Sen dönüp bakma. İnsanların yani böyle konuşmasını tarzını ben sevmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Herkes özgürdür.
Çok sağ olun.
Ben bunu biliyorum.
Özgür alakası yoktur.
Diyecek başka sözüm yok.
Sen gençsin, bekarsın.
Hayır.
Kadın bak düzensiz caddede geziyor, senin gözün öyle peşinde kalıyor ta köşeyi dönene kadar.
Şimdi sana bir şey, bu benim kardeşim değil mi? Bak bak. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim. İnsanın içi temiz olacak, ruhu temiz olacak. Bu gördüğün benimle birlikte kardeş gibi yatıp kalkar. İnanlı olan burası temiz olsun.
Hayır, öyle kusura bakma, temiz değil.
Anladın mı? Ha, o zaman sen git namazını kır sonra konuşuruz kurbanım.
Hayır, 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 hayır. Kusura bakma.
Hayır. Kadın özgürdü, erkek de özgürdü.
Ya özgürdür.
Yanlış konuşuyorsun.
O gemi ben hiç tercih etmiyorum.
He. O zaman git Cumhurbaşkanı karşısına geç de de ne böyle böyle.
Cumhurbaşkanı şey değildir. Cumhurbaşkanı değil mi? Git açık saçık gez.
Ya Cumhurbaşkanı kadın özgürdür.
Hayır, hayır, alakası yok.
Sen onun neyini yaşıyorsun?
Alakası yok.
E sen, sen yanlış konuşuyorsun.
Cumhurbaşkanı dememiş ki git sokak ortasında açık saçık gez.
Herkes özgür, özgür. Hayır hayır herkes özgür kardeş. Kadın istediği kadar mesela keyfine bakar gezer. Erkek dönüp bakmasın. Ha budur.
Tesettür ayeti de Nur suresi otuzuncu ayet.
Bakmasın. Abi bakmasın, bakmasın,
Peki Türkiye'de
Tesettür kadından önce erkeğin gözüne inmiştir. Nur suresi otuzuncu ayet.
bakmasın canım.
canım
Niye bakıyor ki?
Önce gözlerini erkekler tesettürü izleyecek.
kardeşim bir şey daha söyleyeceğim. Türkiye'de kadınlar niye katil ediliyor? Onun bir kardeşine de söyler misin?
Efendim?
Türkiye'de kadınlar neden katil ediliyor?
Türkiye'de kadınlar redde, reddettiği için bile katledilebilir.
Ben açıklamasını sana yapayım. Dinlemede kal. Canım kardeşim dinlemede kal. Kocası ben örnek diyorum. Karıma diyorum ki açık saçık gezme. O da beni takmıyor. Örnek sana söylüyorum. Gidip istediği kadar saçıp geziyor. Adam ne ediyor? Toplumda, akrabasında, ondan bundan utanarak, vicdan azabı çekerek ne ediyordu bu kadından kurtulmam için?
Kadından kurtulacağını arkasında durması gerekir.
Hayır hayır. E, diyor ki kadından kurtulmam için ya ölüm ya mezar. Bunu tercih ediyor. E sen de onu takmıyorsun. Diyorsun kocam ben bu şekil gezeceğim.
Abi, e,
Dinle bağdaştırmayacaksın.
Bu adam Ebu Cehil mi?
Bacım, elli tane elli tane psikolojik doktoru gelsem Türkiye'de bu kanun bitmeyecek.
<laughs> Uzağa git biraz uzağa. Abi bu adam Ebu Cehil mi milletin lafı için karısını öldürüyor?
Bu bu giyim devam edecek.
Ebu Cehil mi bu?
Cahil değildir.
Ya kadın ihanet. Kad bu şey
Adam bak bakıyor ki çok affedersin özür dilerim. Kilo katına sokakta geldi adam ne yapacak? Mecbur.
Bakmayacaksın. Bu şekil gezeceksin.
Ya olur mu bakmayacak? Gel sen de bakma.
Yahudi erkekleri
Sen böyle kırı, sen pırıl pırıl giyinmişsin. yirmi yaşındaki genç gözü sende olacak ta gidip duvara çarpana kadar.
Allah Kur'an çarpsın ben ba ben bakmıyorum.
Hayır, hayır kızım öyle yok.
Ben bakmıyorum. Erkeklerin kalçasına, orasına, burasına bakmıyorum.
Kızım bakacaksın.
Erkekler de bakmayacak.
E mecbur bakacak.
Rahatsız olan dinini yaşamak isteyen kendi içinde yaşayacak.
Ya da güzele bakmak sebeptir. Bundan ne var baksınlar işte.
Canım kardeşim bakacak. Sen o şekil giyinmişsen
Ben bakmam.
Bakan sanki içine mi
bakacak.
Benim edebim içinde ben bakmam.
düşüyor?
Allah işine sürat versin. Ben diyeceklerimi dedim. Ben tercihim budur. Haramdır, haramdır canım kardeşim, haramdır.
Sizinki de haramdır.
Sebep. Adam şimdi siniri geldi, namaz kılsın, günahlarını affetsin gelsin. Ya herkes özgürdü. Vallahi herkes özgürdü. Ama mesela ben Ağrı'da bozdum. Yıldız ben öz akrabasıyım. Herkes özgürdür.
Laik bir ülkedeyiz.
Herkes. Ya tamam, herkes kendini açabilir. Özgürdür. Ha misal ben bu adamı sevmiyorum. Ha günde on kere aynı sokaktadır. Küçük de önüme çıkıyor. E, doğal bir şeydir.
Bakmak veya bakmamak bizim elimizdedir.
Ya misal diyorum. Yani özgür de herkes. Kadın bacağını da açar ister. He mesela derim adam diyor benim kadın ihanet yapıyor. Ya onu kalkıp öldürüp içeride ömrünü çürütene kadar bırak gitsin başkasında belasını bulsun. E sen onu da yapmıyorsun, vur öldür. Sen biri mezara biri içeri. Bu da hayat budur.